Modernist mimarinin öncüsü Le Corbusier'nin ikonik eseri Villa Savoye'u Revit'te nasıl modellediğimi incelediğimiz video serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Pınar Kavraz. Önceki bölümde duvar, kapı ve curtain wall'u nasıl modellediğimizi detaylıca inceleyerek yapının genel geometrisini oluşturmuş ve projemize sağlam bir temel atmıştık. Her bir tasarım unsuru bu yapının modernist karakterini anlamak ve ortaya çıkarmak için birer adım oldu. Bu bölümde ise yapıdaki döşeme, duvar, rampa, railing, curtain wall ve kolonları nasıl modellediğimizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Tasarımın yapı taşlarını Revit ile bir araya getirirken modellemeye devam edeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden çizimimize kaldığımız yerden devam edelim ve bu ikonik yapıyı Revit'te adım adım nasıl modelleyeceğimizi birlikte keşfedelim. Yapımızın döşemesini oluşturuyoruz. Bunun için floor'u seçip rectangle komutuyla floor'umuzu oluşturuyoruz. Level 2'ye geliyoruz. Level 2'de de yine aynı şekilde floor'u oluşturuyoruz. Bu şekilde görünüyor 3 boyutluda da. Level 3'e geldiğimizde de öncelikle AutoCAD görünümlerini kapatıyoruz. Sadece o kata ait AutoCAD görünümü kalacak şekilde oluşturuyoruz. Level 3 için Level 2'deki floor'u seçip Copy to Clipboard'a basıp Paste, Align to Select Level'ı seçip Level 3'e floor'umuzu kopyalıyoruz. Bu şekilde çatı katındaki floor'umuz oluşmuş oluyor. Çatı katının zemininde görünen alt kattaki duvarların izlerini yok etmek için tüm duvarı seçip top offset'ini -15 yapıp alt kattaki duvar izlerini yok ediyoruz. Döşeme kalınlığınca alt kata indiriyoruz. Çatı katında görünen alt katın duvar izlerini yok etmek için Underlay'den Look Up seçiyoruz. Bu şekilde alt katın duvar izlerini yok etmiş oluyoruz. Çatı katının iç duvarlarını çizmeye başlıyoruz. Yine buradan Curve komutuyla yuvarlak hatlı duvarlar çizebiliyoruz. Düz duvarlara geldiğimizde ise yeşil olan çizim aracını seçiyorum ve Location Line'dan Exterior Line'ı seçiyorum. Çizgiye tıklayarak duvar oluşturabiliyorum. Duvar ve döşeme renkleri birbiriyle aynı olduğu için döşemenin rengini değiştirmek istiyorum. Bu nedenle Edit Type'a girip Edit'e girip buradan Structure'dan By Category yazan yere tıkladığımızda döşemenin malzemesini değiştirebiliyoruz. Ben buradan rengini değiştiriyorum. Ve bu şekilde döşeme ve duvar renklerimiz birbirinden ayrılıyor ve daha rahat bir çizim imkanı sağlıyor. Tıklayarak duvarlarımı oluşturuyorum. İç duvar ve dış duvarı Properties'den Basic Wall yazan yerden duvarlarımı değiştirebiliyorum.
Evet, bu şekilde duvarlarımı oluşturmuş oldum. Burada döşeme boşluklarımı oluşturmak için döşemeye iki defa tıkladığımda döşeme çizgilerini değiştirebiliyorum. Bu şekilde çizgilerimi çizerek döşemedeki boşluğu oluşturdum. Burada duvarlarda gerekli ayarlamaları yapıyorum. Yapının rampası için rampaya bastığımızda rampayı oluşturmuş oluyoruz. Rampanın eğimini Edit Type'tan değiştirebiliyoruz. Burada slope'u 5 yaptım ve alt kattan üst kata rahatlıkla çıkabiliyor rampamız. Burada duvardaki gerekli ayarlamaları yapıyorum. Rampa ve duvar arasındaki boşluğu duvarı editleyerek oluşturabiliyorum. Duvarı duvara attachliyorum. Rampanın railingini oluşturacağız. Burada rampanın railingi bir duvardan oluşuyor. Duvara iki defa tıkladığımızda editleyebiliyoruz ve duvarın eğimini rampanın eğimine göre düzenliyoruz. Yine fillet komutuyla çizgileri birleştiriyoruz. Çizgiyi offsetleyerek railingi oluşturuyoruz. Ve bu şekilde railingimiz oluştu. Bunu duvara attachliyoruz. Rampamızda gerekli ayarlamaları yapıyoruz. İki rampa arasında var olan bir cam görünümü var. Bunun için Wall Storefront'la camı oluşturuyoruz. Storefront'un çizgilerini editliyoruz. Storefront'la oluşturmuş olduğumuz camın mullionları arasındaki yatay ve dikey boşlukları Edit Type'dan ayarlayabiliyoruz. Buradan gerekli ayarlamaları yapıp OK'ye basıyoruz. Buradan bir kesit alıp Storefront'a bakıyoruz. Çatı katının döşeme boşluklarını düzenliyoruz. Bunun için floor'a giriyoruz ve çizgilerini editliyoruz.
Rampaya bir railing ekliyoruz. Çatı katının zemininde rampanın üzerinde var olan boşluğu açıyoruz. Railing'in yüksekliğini Edit Type'dan ayarlayabiliyoruz. Rampanın iki yanında da storefront olacak şekilde storefront'u rampanın önüne kopyalıyorum ve editliyorum. Binanın kolonlarını yerleştiriyoruz. Bunun için kolondan Architectural kolona tıklıyoruz ve rectangular bir kolon geliyor. Bu kolonu düzenlemek için Edit Family diyoruz. Rectangular kolonu Circular kolona çeviriyoruz. Kolonumuzu doğru şekilde yapımıza getiriyoruz. Kopyalayarak kolonu yerleştiriyoruz. Çok sayıda olan kolonları kopyalamak için grup yapıyorum ve bu şekilde daha rahat kopyalayabiliyorum. Binanın girişindeki storefront mullionlarını düzenliyoruz. Mullion eklemek için Curtain Grid'e basıp gerekli yükseklikte storefront'a tıkladığımızda mullion'umuz gelmiş oluyor.
Bu şekilde cephedeki milyonları oluşturmuş oluyoruz. Villa Savoye'u Revit'te nasıl modellediğimizi incelediğimiz video serimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde yapımızı tamamlamaya bir adım daha yaklaştık ve modelleme sürecimize önemli katkılar sağladık. Bugün yapının modern mimarlık anlayışını yansıtan en temel unsurlarından olan döşeme, duvar, rampa, railing, curtain wall ve kolonları Revit'te nasıl modellediğimizi detaylı bir şekilde inceledik. Bir sonraki bölümde yapıyı tamamlayarak bu eşsiz eseri modelleme sürecimizi sonlandıracağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu seriyi faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.